Kanalından herkese selamlar dostlar. Sizlere bundan bir önceki videomuzda bulut madenciliği uygulamaları ücretsiz başlığı adı altında bir video içeriği yayınlamıştık. Bu video içeriğimizde arkadaşlar Alpha Network Mining vardı. En son paylaşmış olduğumuz e, mining uygulamamızdı. Bundan nasıl kazanç elde ederiz veya e, çekimi nasıl gerçekleştiririz? Bununla ilgili sorulan sorulara yanıt niteliğinde bir video çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz ve kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımız için çok desteği oluyor. Sizlerden bu desteği bekliyorum. İnşallah umarım güzel kazançlar elde ederiz. Aynı zamanda Telegram duyuru kanalımızdan da bu airdropların anında haberdar olmak isterseniz Telegram duyuru kanalımıza katılabilir. Bizleri oradan da ve bütün sosyal medya kanallarımızdan takip edebilirsiniz diyoruz ve hızlıca e, network uygulama. Evet arkadaşlar, Alpha Network Mining uygulamamıza girişimizi yaptık. Şimdi Alpha Network e, uygulamamıza nasıl kayıt olunur videomuz zaten e, yer almakta kanalımızda. Dileyen arkadaşlarımız oradan bizlere kayıt e, aşamasını gerçekleştirebilir ve bu mining uygulamasından faydalanabilirler. Biz buradan e, nasıl kazım yapıyoruz kısaca onlardan bilgi vereyim. Şurada e, yuvarlak sarı bir işaret var arkadaşlar. Bu butona basmanız halinde mininginiz başlar ve yirmi dört saatte bir defa girmeniz yeterli. Sayaç bittikten sonra tekrar buraya basmanız gerekiyor. Bu şöyle söyleyeyim, e, oyun uygulamaları da var. Oradan da kazanç elde ediyorsunuz. Ya bunları ben zaman kaybı olduğunu düşünerekten pek içeriği yayınlamıyorum. Dileyen arkadaşlarımız araştırabilir. Oradan da kazanç elde edebilir. Sigma ile ortaklığı var demiştik. Bununla ilgili zaten mining uygulamaları ücretsiz adı başlığı altında video içerimizde yer almakta. Dileyen arkadaşlarımız bu uygulamayı da inceleyebilir ve miningini başlatabilirler. Ve otuz dakikada bir Lightbox yani kutu açma var demiştik. Diğer videomuzda zaten haberinizi almışsınızdır, bilginiz vardır. Oradan takip edebilirsiniz. Burada aktif e, üyeleri görebilirsiniz. Burada sıfır nokta yirmi H her aktif üye size kazımızı kazandırır. Bilginiz olsun. Bu bilgileri de verdikten sonra arkadaşlar Alpha Exchange yani swap'ı nasıl yaparsınız ondan bahsedeceğim. Şöyle profil kısmı var arkadaşlar. Şuna tıklıyoruz. Burada anahtar yöneticisi e, vardır. Buna tıklamanız halinde size bir kod çıkar arkadaşlar. Bu kodu kopyalayıp şöyle e, göstereyim hatta size. Anahtar yöneticisi diyoruz. Burada kod vardır arkadaşlar. Yanındaki artı butonuna basmanız halinde kopyalarsınız. Diyelim kopyaladınız. Ondan sonra nasıl giriş yapıyorsunuz ondan bahsedeyim hemen. Evet arkadaşlar, o kopyalamış olduğumuz kodumuzu para eklemek için cüzdan bağlayın butonuna basmanız halinde o kodunuzu kopyaladığınız kodunu yapıştırırsınız. Ondan sonra cüzdanınız bağlanmış olur ve e, satın alma ve satma kısmına gelirsiniz. Buradan satmak dersiniz arkadaşlar. Elinizde minimum yüz adet olması lazım. yüz adeti buraya yazarsanız ondan sonra satmaya butonuna basmanız halinde satış emriniz gerçekleşmiş olur.
Şimdi yüz on sekiz bin satış emri verilmiş arkadaşlar. Bunun satın alması bin kişi. bin kişi satın almış bu siparişleri. Ve bir nokta yedi yüz on bir milyon yatırımcısı olduğunu söylüyorlar. Aynı zamanda burada e, tutarı da var, hacmi de var arkadaşlar. üç milyar iki yüz otuz dokuz milyon altı yüz doksan bir bin hacme ulaşmış. Ve aynı zamanda e, şurada arkadaşlar e, ticaret hacmi kısmında da dört yüz milyon dört yüz kırk bin beş yüz altmış e, şeyi var. Şu an dolaşımda olan var. Toplam arzı da arkadaşlar beş yüz milyon. Yani beş yüz milyonluk bir coin'den bahsediyoruz. Aşağı indiğimizde arkadaşlar burada saatlik, günlük işte e, satın alma ve para çekme tutarlarını görebilirsiniz. Ve aynı zamanda sosyal medya kanalları var. Facebook, YouTube ve Instagram. Burada arkadaşlar biz satış emrimizi verdik. Minimum yüz dediğimiz gibi şu an satış emrinde. E, satışımız gerçekleştiğinde Telegram duyuru kanalımızda ayrıca bilgi vereceğim. Şu anlık sadece arkadaşlar miningimizi yapalım. Dediğim gibi mining yaptıktan sonra minimum yüz adet olmanız halinde buradan satışınızı gerçekleştirirsiniz. Ve beş gün arka arkaya mining yapmanız lazım arkadaşlar. Bu beş gün arka arkaya mining yapmanızın amacı çekime aktif olması için. Yani diğer videomuzu incelerseniz orada bundan bahsettim. Bilginiz olsun. Şu anlık sadece mining yapalım. yüz adet çekim yani limitine ulaştığınızda buradan sat diyebilirsiniz. Minimum yüz adet. Bilginiz olsun. Bu tarz videoların devamı için e, videonun başında da söylemiş olduğum gibi kanalımıza abone olur. Bizleri videolarımızı beğenirseniz ve yorum yaparsanız kanal için desteği oluyor. E, bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere.